Her şeyi yaradan her şeyle ilgileniyor. Hey, hey, her şeyi yaradan her şeyle ilgileniyor. Herkese merhaba. Açık Dürüst'e hoş geldiniz. Ben Dali Hoka. Hakikati anlatmaya başlıyorum. Hazır olalım. Oldukça sıcak, rüzgarsız ve boğucu bir gün. Bugün kendini sevmek konumuz, kendini sevmek. Şimdi herkes kendini kesinlikle seviyor. <laughs> Bunda şüphe yok. Hatta hepimiz en çok kendimizi seviyoruz. <laughs> Yani bilim insanları bir deney yapmışlar. Bayağı bu <laughs> beyin makinesinin, beyin hareketlerini ölçen makinenin içine sokmuşlar insanları ve duyduğumuzda en çok bizi mutlu eden kelimenin ne olduğuna bakmışlar. <laughs> Herkesinki farklı. Ve ama herkesinki aynı. Kendi ismimiz. İnsan kendi ismini duyduğunda en çok duyduğunda mutlu olduğu kelime kendi ismi herkesin. Şimdi <laughs> dolayısıyla aslında özünde kendimizi seviyoruz tabii ki. Fakat özellikle geçmiş dönemlerde şimdiki nesil yeni doğmaya başlamış çocuklar için belki onlar farklı bir dünyaya büyüyecekler. Ama kendini sevmeyi tam öğrenememiş ekip için bir kısa üstünden geçeyim istedim. Evet, hepimiz kendimizi sevmesine seviyoruz. Çok böyle hani o takdire şayan, hoşumuza giden ne var ne yok onların hepsini çok da iyi biliyoruz ayrıca. Ve onları sevmek tamam. Yani onları sevmeyi biliyoruz. Fakat asıl iş <laughs> kendimizde hoşlanmadığımız şeyleri tespit etmek ve dürüst bir şekilde ve kendimizi onlarla birlikte sevebilmek. Çünkü aslında kendini sevmek denen şey bir bütünlük barındırıyor. Öyle sadece kendinde hoşlandığın şeyleri sevmek hem yeterli değil, hem eksik, hem yalan. Çünkü o hoşlanmadığımız şeyler ortaya çıktığında zaten Devreler <laughs> karışıyor, devreler yanıyor. <laughs> Sığırcık sürüsü ziyafeti şu anda bana bahşedildi. Hepimize. Evet, o yüzden bir liste yapmak her zaman, yani liste yapmak ilginç, kağıda kalemle yazmak ayrıca bir şeyi daha beden, madde boyutuna indirgemeyi de sağlıyor. Yıllar önce bir psikanaliz seansının yani bütün kişilik yapımın yıkılmaya başladığını sezdiğinde uzman doktor beni yolcularken şey diye bir öneride bulunmuştu. Bir kağıda ortasına bir çizgi çiz, kendinde hoşlandıklarım, kendinde hoşlanmadıklarım diye iki ayrı liste yap dedi. 3-4 kelimelik maddeler halinde, çok uzatmadan ve ama aklına gelenlerin hepsini otur yaz. Ve hakikaten o kafamın içinde çok bütün her şey bir fırtına halindeydi. O doktorun bu önerisi aklıma geldi ve oturdum bayağı ders çalışır gibi. Zaten insan bir konuya odaklandığında özellikle kendiyle ilgili her şeyi biliyor. Hoşlandıklarını da hoşlanmadıklarını da, takdir ettiklerini de, nefret ettiklerini de. <laughs> Ve o listeyi yaptığında insan, yani o kağıda geçmiş halini gördüğünde en azından neyle çalışacağını biliyor. O noktadan sonra o kendinde hoşlanmadığın şeyleri de değiştirmeye çalışmak değil konu. Kesinlikle değil. Kabul etmek. Kendini olduğun gibi kabul etmek. <laughs> Neyse ne. Zayıfsan zayıf, işte hata yapıyorsan, sürekli aynı hataları yapıyorsan, iraden zayıfsa, yufka yürekliysen, korkaksan mesela, korkuyorsan bir sürü şeyden, yani o kendinle yüzleşme süreci ilk aşama. Daha sonra kabullenme süreci. Ve de burada da devreye o iç sesimizi ayırt edebilmek yine devreye giriyor. Çünkü her insanın kendi iç sesi en şefkatli, anlayışlı, şirin, hep destekleyen ses. Onun dışındakilerin hepsi başkalarından öğrendiğimiz eleştirel, Kötücül, işte yani bize ait olmayan düşünceler. O kendimize, yani bu da mesela bana yol göstermiş şeylerden biri. Başkalarına şefkat ve anlayış gösterme konusunda ustayız. Ustayım. Her şeyi hoş görebiliyorum, başkasının yaptığı her şeyi. Ama kendime geldiğinde pek öyle değildim. Bu çok ciddi bir fark yarattı diyebilirim. Kendime başka biri muamelesi yapmak. <laughs> Başka birinin ne kadar şefkat ve anlayış gösteriyorsam kendime de o kadarını göstermek, en az o kadarını. Çünkü insan en iyi kendini biliyor. Ve de evet, en önemli ipuçlarından bir tanesi de belki şu. Bunu da RuPaul, drag queen'lerin annesi RuPaul'dan duydum. Günlük bir iş. Kendini sevmek bayağı günlük bir iş. Sabah uyanır uyanmaz başlıyor ve günün sonuna kadar devam ediyor. Bir başka kanaldan duyduğum bir şey de aşılan bir çizgi değil, her yol ayrımında yapılan bir seçim. <laughs> Dolayısıyla bu hani bir kere kendimi sevdim tamam artık gibi değil. İnsan yani ömür boyu devam ediyor. Özellikle farklı taraflarını, başka hiç kimsede olmayan, tamamen özgün, tuhaf, özellikle tuhaf olanları <laughs> mümkün olduğu kadar benimseyip hatta onları parlatıp öne çıkartmak da yine işe yarıyor. Çünkü yani insanlar, biz ne yaparsak yapalım, herkes kendi kafasına göre, <laughs> kendi değer yargılarını algıladığına göre, kendinde bildiğine göre görüyor diğerlerini. O yüzden tuhaf, ucube bayrağını yükseltebildiğin kadar yükselt ve salla onu diye bir Amerikan atasözü var. <laughs> Milliyetçiliğin de lüzumu yok. Önemli olan işe yaraması. Evet, bütün bu özgünlüğü ve farklılığı kutlamak her fırsatta yine bu kendini sevme sürecinde işe yarıyor. Kendini affetmek bir de.
Başkalarını affetmeyi de sağlıyor. Ve ama her seferinde, yani her hata yaptığımızda anında, yani bunu o kadar düzenli bir pratik haline getirmemiz gerekiyor ki hata yapar yapmaz ay deyip hani kendi kendine hakaret etmek yerine hemen, yani çok küçük bir çocuk hepimizin içinde, ona kızdığımızda hiçbir işe yaramıyor. Ve ama anlayışlı, hoşgörülü ve şefkatli bir ebeveyn, yetişkin biri konumundan yaklaşıp yani çok tatlı bir öğretmen gibi tamam hani silgi bu yüzden var. Bunu da bir dizide görmüştüm. Abbott Elementary adında bir dizi var. Çok güzel, ilkokul öğretmenlerinin komedi dizisi gibi ama <laughs> orada bir ilkokul öğretmeni küçük bir çocuk hata yaptı diye çok hani üzüldüğü bir sırada tamam dedi, bir tane kalem kendi kalemliğinden çıkarttı. Bak bu kalemin arkasında küçük bir silgi var dedi. Bu silgiler bu yüzden var. Yaptığımız hataları silip düzeltebilmek için. Hayatta da öyle. Sonra da o çocuğa bu kalemi hediye etmişti. Bu da benim size kendimce hediyem tüm bunlar, bu paylaştıklarım. Deneyim üzere her sabah başlayıp her günün sonunda yani günü kendimizi severek başlayıp günü kendimizi severek kapatmak tam ala bir pratik yoktur herhalde. Çünkü hem bütünlüğü sağlıyor, hem hayatı sevmemizi sağlıyor, hem yani hem başkalarına da aynı şekilde şefkatli ve anlayışlı davranmamızı sağlıyor. Yani kendimizi sevmemiz çok önemli. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Sizlerle bir boyutta buluşabilmiş olmak benim için bir onur. Çıplak ayak, toprağa basmayı, taşa basmayı, bol bol su içmeyi, bilinçli bir şekilde nefes alıp vermeyi hatırlayalım. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.